Daha değişelim mi? Şimdi önün dolu, ne yapacaksın? Gazı bırakacaksın biraz. Sola sinyalini ver. Şimdi akmaya başla.
Değişim.
Ak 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 ak. Hı. İşte böyle. Tamam mı? Anlıyorsun aslında şeyi.
Aynaları ayarladıktan sonra daha iyi anlamaya başladım.
Daha iyi oturdu değil mi?
Kesinlikle benim ayna ayarım yokmuş.
Yani bir ayna ayarı ne kadar önemli gelin görün arkadaşlar, tamam mı? Ben çok fazla aracımı görürsem, dışarıya hakim olamazsam, tamam mı? Baktığımda hiçbir şey anlamam. Arkadaki araç benim neremde, nasıl? Kapı kulplarını aynamın iç kısmına, köşeye getirelim arkadaşlar. Onunla ilgili resimde çekeyim, paylaşayım size. Bir de şerit değiştirirken şöyle bedenen bedenimi öne eğersem, aynama birazcık öne eğilerek bakarsam arkada göreceğim alan genişleyecek. Kör nokta alanım ne olacak? Daralacak. Kör noktam daraldığı için çok daha hakim olacağım arkaya. Rahatlıkla şerit değiştirebileceğim.